Herkese merhaba arkadaşlar. Ben burada bir tane çadır mı varmış ne? Oraya gidiyoruz şimdi, gidiyoruz. Bakın orada ayaklarını da uzatmışlar.
Ondan sonra böyle açılacak baba bu.
<laughs> Bebek var.
Bak onları da öyle yaptı baba.
Burada ütü masası var.
Diğer taraftan da aynı şeyi yapıyor.
Top var.
Kestiği yerlerden yine kesiyor baba.
Eyvahlar olsun. Şimdi gidiyoruz.
Anladın mı baba? Anladın mı baba?
İçeriye çalıyoruz.
Yapabilir misin?
Tık tık tık.
Kuyruk oldu baba bu.
Duymuyorlar bizi. Ben önemsizliğim.
Alya dur, Alya dur, Alya dur.
Oo, kılıflar hazırlanmış.
Bantlayacak onu oraya baba.
Bu kim? Biliyor musunuz? Ve bay bay diyoruz.